Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizler için lokanta usulü patlıcanlı bulgur pilavı tarifi hazırladım. Üzerinde patlıcanları kızarmış, zemininde enfes sebzeli bulgur pilavı olan bir ikili hazırladım. Evi mis gibi bir koku sardı. Sizler de bu enfes ikiliyi mutlaka akşam yemeğinizde denemelisiniz. Öncelikle sebzeli bulgur pilavının malzemelerini doğramakla başlıyoruz. iki adet orta boy kuru soğanı yemeklik doğruyoruz. iki adet köy biberinin de çekirdeklerini çıkartarak doğrayalım. bir adet büyük pembe domatesi de küp küp doğruyoruz. Öncelikle tencereye yarım çay bardağı zeytinyağını ilave edelim. Üzerine kuru soğanları ekleyelim. bir buçuk tatlı kaşığı tuzu da ilave ederek soğanlar şeffaflaşıncaya kadar kavuralım. Soğanlar istediğimiz kıvama gelince yeşil biberi ilave edip kavuralım.
Ardından bir yemek kaşığı domates salçası, bir yemek kaşığı biber salçasını ilave ederek kavurmaya devam edelim. iki su bardağı iri pilavlık bulgur, bir yemek kaşığı toz tatlı kırmızı biber, bir çay kaşığı karabiberi de ilave edelim ve bu malzemeleri de kavurmaya devam edelim. Son olarak domatesini de ilave edelim. Ocakta biraz çevirdikten sonra suyunu verelim. dört su bardağı sıcak suyunu ilave edip tahta kaşıkla tüm malzemeleri karıştıralım, topaklanmaları açalım. En kısık ateşte demlene demlene pişmeye bırakalım. Diğer taraftan bir adet büyük boy bostan patlıcanını alacalı soyalım ve küçük küpler halinde doğrayalım.
Ara ara da bulgur pilavını karıştırarak her yerinin eşit şekilde pişmesine yardımcı olalım. Kızartma tavasına sıvı yağ alıp kızdıralım ve patlıcanları dikkatli bir şekilde kızartalım. Kızaran patlıcanları tel süzgece alarak fazla yağından ayıralım. Tüm patlıcanları bu şekilde kızartıyoruz. Bulgur pilavımız tamamen suyunu çekti. Tahta kaşıkla karıştıralım. Üzerine kağıt havlu kapatalım. Kapağını kapatarak demlenmeye bırakalım. Pilavımız demlendi. Tekrar karıştırarak ben bir kalıp alıp öyle servis tabağına çevireceğim. Tüm pilavı kek kalıbına alıyoruz. Bastırarak düzleştiriyoruz.
Servis tabağını kalıba kapatıp ters çeviriyoruz. Kızarmış patlıcanları da üzerine koyalım ve düzelterek pilavın üzerini kaplayalım. Biraz maydanozla da son dokunuşunu yapalım. Evet, lokanta usulü patlıcanlı bulgur pilavı hazır. Ben yanında bol sarımsaklı koyu bir cacık hazırladım. Enfes mi enfes bir lezzet oldu. Bu patlıcanlı bulgur pilavı sizi mutfakta şef yapar. Hemen deneyin. Tarifimi buraya kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kanalıma hala abone değilseniz lütfen abone olmayı, yeni tariflerimden haberdar olmak için bildirim zilinizi açmayı unutmayın. Her hafta birbirinden güzel tariflerle bu kanalda sizlerleyim. Yeni bir tarifte daha görüşmek üzere, hoşça kalın. Hepinize sevgiler.